Değerli izleyiciler merhabalar. Bugün sizlerle Norm Kültür'de yine seçim gündemiyle çok farklı bir açıdan bakacağımız bir Norm Kültür'de bir araya geldik. Bugünkü konuğumuz da Kişisel Gelişim Koçu Bahar Yeşilyurt. Bahar Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi biz günlerdir burada medyamızda seçimlerin partiler açısından, ideolojik açıdan, siyasi açıdan, geçmiş dönem seçimleri ve tabii ki her bölgenin, her seçim bölgesinin kendi kendi özelliklerine bağlı bu sene ortaya çıkan D'Hondt sistemi denen bir sistem üzerinden değerlendirmeye çalışırken sosyal medyada sizin bir videonuza rastladım.
Evet.
Ve bu videoda e, oldukça e, geniş açıdan ama tek boyutlu bir değerlendirmenizi gördüm. Bu da kişi, kişilerin frekansının seçimlere, hatta toplumun bütün yaşamına nasıl etki ettiğine dair oldukça da inançlı bir şekilde bunu anlatıyordunuz. O zaman bir an bir düşündüm, dedim ya bu böyle bakmak çok daha keyifliymiş. Bir sürü, evet daha kolay.
Evet, daha kolay.
E, fakat tabii e, esasında bütün partilerin sonuç itibariyle baktığınızda yaptıkları şey, e, bütün o sloganlar, bütün o renkler, bütün o siyasal iletişim süreci aslında tam da işaret ettiğiniz gibi insanların e, frekanslarını yükselterek seçime olumlu yansımasını sağlamayı amaçlıyor. Nitekim orada e, özellikle şuradan başlayacağım. Orada sizin bir vurgunuz var. Seçimlere etkimiz bir oydan çok daha fazla diyorsunuz. Bu ne demek? Buradan başlayalım.
Ee, şöyle, e, benim hep serzenişte bulunduğum bir konuydu açıkçası. Hani bir oyumuz var, onu da işte gidip atıyoruz vesaire gibi. Ee, sonra ben e, kendim bu konuyu aydıktan sonra çok rahatladım. Ee, şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi e, hepimizin arka planda e, işleyen frekansımız, yani yedi yirmi dört sürekli bir e, yayın yapıyoruz.
Düşünce biçimimiz var, duygusal davranışlarımız var, tepkilerimiz var.
Aynen öyle. Aynen öyle. E, yayın yapıyoruz sürekli ve nereden yayın yaptığımız çok önemli. Ben onu e, şöyle kabaca anlatacak olursam bir iyi oluş akışı var, bir kötü oluş akışı var. E, siz eğer işte hissettiğiniz duygularla, inançlarınızla, yani frekansı yüksek e, duygulara tutunarak yüksek frekans yaparsanız her daim evrensel bir banka düşünün, ülkenin bir bankası varmış gibi düşünelim. Sürekli oraya bir yatırım yapıyoruz ve ülkenin frekansını yükseltiyoruz. Eğer negatifse, yani bireysel o an işte o gün modum çok düşük vesaire, aynı zamanda ülkenin de negatif bankasına yatırım yapmış oluyoruz. Ee, sonuçta ülkenin gidişatını belirleyecek olan pozitifteki birikim ya da negatifteki birikim. Hangisi daha fazlaysa e, o olayları çekiyoruz. Negatif olaylar veya pozitif olaylar çekiyoruz. O yüzden ben de e, seçime bir de böyle bakılmasını e, E, insanlara biraz daha belki yani seçime çok az kaldı.
En azından olumlayarak, evet,
Şimdi sosyal medyayı kullanıyoruz hepimiz. Sürekli önüme çok negatif sonuç şeyler de çıkıyor. Aslında hani çok güzel şeyler yapmak isteyip fakat çok negatiften bir e, paylaşım da karşıma çıkabiliyor ve dedim ki olay bu değil. Yani hani sonuç olarak eylem olarak ne yaptığınızdan ziyade nasıl bir şey yaydınız. Çünkü öyle bir şey söyleniyor ki işte e, ülke zaten gitti bitecek. Eğer bu seçimde almazsak şöyle olacak mesela, örnek veriyorum. Böyle bir hani var ama
diyen bir taraf var. Alırsak çok ortalık karışacak diyen bir taraf var.
diyen taraf var.
Siz bu olumsuz, bu olumsuzlamanın ötesinde bir şey anlatmaya niyetlendiniz.
Aynen öyle. Yani hani kime oy atacağınız önemli değil. Arka planda bir şeylerin yanıp biteceğine inanıyorsak yanıp bitecek. Yani hani ben sadece burada bir şeyler belki değişir mi diye kendi çapımca nacizane öyle bir paylaşım yapmak istedim. Ve buna gerçekten çok yürekten inanıyorum. Çünkü önce kendi bireysel hayatımda bunu uyguladığımdaki sonuçlarını görüyorum. Etrafımdaki insanlara nasıl etkilediğini görüyorum. Dolayısıyla ülkemi de etkiliyor. Buna çok inanıyorum. Ama ne kadar çok insan o kadar çok e, hızlı bir yükseliş. O yüzden bence siyasete e, çok fazla anlam yüklüyoruz geleceğimizle alakalı. Çok anlam yüklediğimiz için çok kaygılanıyoruz. E, çünkü hiç bilmediğimiz bir gelecek, yani bir, bir şeye yatırım yapıyoruz. Aslında çok da bilmiyoruz. Yani hani bize yansıtıldığı kadarıyla bir şeyler e, tahmin ediyoruz veya umuyoruz. Ama korku arka planda bilinmeyen bir şey olduğu için korku hep var. E, korku olduğunda korkunun frekansı düşük. Dolayısıyla ülkenin de hep frekansı düşük şeyler başına geliyor. Yani e, bu şunu da değiştiriyor. Örnek veriyorum. Yani çok e, kötü bir olay yaşadık biliyorsunuz, deprem e, faciası.
Evet.
E, çok fazla yıkımla sonuçlandı. Şimdi bu kadar yıkımın e, yanında çok az kayıpla da çıkılabilirdi. Hani bu nasıl olur bilmiyorum ama hani şunu demiyorum. Tabii ki de doğal afetler olmaya devam edecek, e, bir şeyler olacak ama etkilenme katsayısı bile azalacak. Bazen şöyle haberler olmuyor mu? Şöyle çok e, kötü bir olay oldu, bir kaza oldu. Şans eseri hiç kimsenin başına bir şey gelmedi. Hani böyle şeyler de var.
Bu da mümkün.
Bu da mümkün. Yani bir bina çöküyor e, ya da işte geçenlerde İzmir'deki o yangın olayı, yani koskoca bina yanıyor. İçinde belki yüzlerce, binlerce kişi oturuyor, bilemiyorum sayısını şimdi hatırlayamıyorum ama çok şükür hani ufak tefek yaralarla belki insanlar kurtuluyor. Bu da çok önemli bir şey.
Evet, kimseye bir şey olmadı, can kaybı olmadı.
Kesinlikle öyle. Yani e, bu tamamen frekansla alakalı bir şey. O yüzden e, dediğim gibi yani e, pro, şeyde de videoda da anlatmaya çalıştım. Yani sonucun sonuçta hangi partinin lider olacağından öte ülkeyi hangi olayların beklediği çok önemli. Yani acaba e, istediğimiz gibi olacak ama işte atıyorum terör mü başka türlü rahat bırakmayacak vesaire.
Ya da dünyanın daha büyük, derin bir ekonomik krizle mi karşı karşıya kalacağız?
Kesinlikle, ya da bir pandemi, hani her şeyi yine gördük mesela, hiç aklımıza gelmeyecek bir şey yaşadık. Belki yine hiç aklımıza gelmeyecek başka bir şeyle karşılaşacağız ama istediğimiz parti kazanmış olacak. Kapının önüne çıkamadıktan sonra, işte ne bileyim insanlarla tokalaşamadıktan, çünkü bayağı şeyler yaşadık pandemide, hani unutuyoruz ufak ufak. Böyle şeyler de yaşayabiliriz. O yüzden seçime çok fazla anlam yüklüyoruz. Hani önemli olan e, bireysel frekansımıza iyi şeylere inanalım, iyi şeyler yaşayalım. Bu seçim kanalıyla gelir, başka bir kanalla gelir ama güzel şeyler gelsin. Yani anlatmaya çalıştığım buydu.
Evet. Burada şu geliyor benim aklıma. Şimdi siz e, kişisel gelişim atölyelerinizde, eğitimlerinizde özellikle e, kişilerin frekansının yükselmesi ve çekim yasasıyla aslında doğru şeyi, olumlu şeyi kendine çekmeyi e, anlatıyorsunuz. Bu anlamda farkındalık yaratıyorsunuz. Şimdi dediği, az önce ifade ettiğiniz gibi çok büyük bir felaket yaşadık. E, ve ondan öncesinde de işte uzun süredir e, devam eden bir ekonomik krizin bütün herkesin, hepimizin yaşamına olumsuz etkileri var. Bunun üzerine seçim atmosferinin gerginliği bindi. Şimdi karşınızda bir kişi olsa o kişiye siz e, olumlu frekans nedir, nasıl geliştirir anlatırsınız. Ama şimdi öyle e, baktığım zaman bütün bir toplumumuzu, bütün bir ülkeyi bir kişi gibi düşünerek o olumlamayı, o frekans yükseltmeyi önerebileceğiniz yöntemler var mı?
Şöyle, e, bu bir kişi de olsa, topluluk da olsa aslında çok bir şey değişmez benim açımdan. Çünkü en nihayetinde insanın kendi öz frekansından sorumlu olması lazım. Yani
Ama bunu toplumsal olarak sağlamak daha zor değil mi?
E şöyle, yani birey, birey olarak bir insan bunu uyandığında zaten toplum otomatikman uyandığı için yani toplum olarak e, çok bir şeye gerek yok. Tabii ki de pekiştirilebilir, arttırılabilir toplum olarak. Örnek veriyorum işte e, ne bileyim aktiviteler, işte bir sporda e, madalya almak vesaire, bunlar hani zaten insanın frekansını çok arttıran şeyler. Ama birey olarak motivasyonumuzu şöyle örnek vereyim. Yani o spor dalında kişi altın madalyayı alabilmesi için kendi bireysel frekansını çok yüksek tutması lazım. Ben bu başarıların da hep frekansla yüzde yüz alakalı olduğunu düşünüyorum. E, o kişi frekansını yükseltiyor, madalya alıyor. E, hatta çok da şeye de güzel bir örnek. Hani bir yüksek frekansın ne kadar çok insanı düşük frekansı yukarı çektiğinin güzel bir örneği. Bir kişi altın madalya alıyor, ülke ağlıyor, duygulanıyor, işte e, milli duygularımız kabarıyor.
Evet, doğru.
Belki günlerce onun mutluluğunu yaşıyoruz. Bunun gibi bahsetmeye çalıştığım şey, hepimizin bireysel frekansından sorumlu olsak, hani şeye benziyor, herkes kendi kapısının önünü süpürse zaten dünya tertemiz olur gibi bir şey. Hani e, evet toplum olarak da bir şeyler yapabiliriz ama bence gerek bile kalmayacak. O bireysel şeyler e, zaten toplamda çok güzel e, yükselmeler yaşatacak hepimize.
E, o zaman buradan hareketle o e, sizin eğitimlerinizde çokça söz edilen o çekim yasası meselesine gelmek istiyorum.
Hı hı.
Burada o çekim yasasının iradesi direkt bizim frekanslarımıza mı bağlı o zaman?
Öyle kesinlikle. Çekim yasası her daim işliyor. Biz uyurken bile işliyor. Ee, dolayısıyla siz neye o an e, yani hangi frekansı yayıyorsunuz, yayıyorsanız o frekanstan bütün olayları çekiyorsunuz kendinize doğru. Yüksek frekansta da çekim yasası çalışıyor, düşükte de. Zaten bizim benim hani niyetim e, bu eğitimleri yaparken ki yani insanların bu frekanslarını fark edip hani e, neden hep başıma kötü olaylar geliyor kurbanlığından çıkıp e, ha, ben şu an negatiften yayın yapıyorum, o yüzden bunlar başıma geliyor. Ben frekansımı yükselteceğim. Hani frekansını yükseltip e, daha o çok büyük gördüğü problemi bile daha kolay çözmesinden bahsediyorum. İnsanlara bu yetinin çok aslında kolay ve yapılabilir olduğunu anlatmaya çalışıyorum eğitimlerde. E, ben kendi hayatımda bunu çözdükten sonra muazzam bir gelişme yaşadığım için bunu insanlarla paylaşmak istiyorum. E, çıkış noktam da bu oldu zaten.
Yani nasıl e, tek tek her birimizin hayatında belli dönemlerde yaşanan felaketler, sıkıntılar, moral bozuklukları oluyorsa toplum hayatında gerçekleşen olaylara e, olayların gerçekleşmesi de aslında aynı pozitif algıyla e, çözülecek diye öneriyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki e, bu seçim dönemin bu seçim dönemindeki genel değerlendirmeniz ne? Ülkenin frekansı şu anda düşük mü yüksek mi?
Şöyle, e, o kadar ben de ikilemde kalıyorum ki şimdi bazı paylaşımlar görüyorum. Hakikaten yüksek e, ya da böyle e, bir akım başlıyor. Yani e, hatta şey örneği çok güzel. Yani bir e, meetingde işte genç bir çocuğun her şey çok güzel olacak dedikten sonra herkesin e, bir umudunun artması vesaire. E, bu hani hangi parti ya da hani neye hizmet ettiği çok önemli değil. Yani küçücük bir slogan, hani gayet e, gayri ihtiyari belki ağzından çıkan bir şeyle bir sürü insanın e, heveslenmesi, frekansının artması.
İstanbul seçimindeki
Aynen öyle. E, bu bir slogan haline geldi. Mesela parti sloganı haline geldi. E, bahsetmeye çalıştığım şey bu. Yani bir bir, bir slogan paylaşıyor ya da bir güzel bir şey oluyor ya da ne bileyim e, güzel bir video izliyoruz. Herkesin frekansı o an artıyor. Ondan sonra e, geçtiğimiz geçenlerde işte yine bir mitingde işte çatışma ya da ne bileyim işte tatsız olaylar vesaire. E, frekansın yüksek olduğuna inandığım insanlar bile işte lanet olsun, işte şöyle kötü oldu, böyle kötü oldu. Haklılar mı? Haklılar. Şiddeti ben asla savunacak değilim. Ama e, hani lanet okumak, işte bir şeye karşıt olmak, öfke, aynen kesinlikle derler ya işte sana taş atana sen gül at.
öfkeyi öfke üretmek.
Yani hani bu hani belki çok saçma gelecek insanlara ama e, Yani bununla karşılık vermeye kalktığım zaman o yüksek olduğunu düşündüğümüz frekanslar da düşüyor. Dolayısıyla böyle şey, hani acaba mı bir an böyle çok yüksek gibi hissediyorum, bir an bir olay oluyor ve herkes çok düşüyor modu. Artık pazar günü seçim anındaki hani birinin bir slogan <laughs> atmasıyla belki yükselir bilemiyorum ama tabii ki de şu çok önemli. Hani ülkenin frekansını insanların e, toplam frekansının ortalaması gibi düşünürüz demiştim videoda. E, bu tabii bunun e, sürekli olan hali. Yani bugün çok yükseğiz, harikayız, süperiz. İşte bir altın madalya ya da işte futbolda dünya şampiyonu olduk diyelim. Herkes hani her partiden herkesin çok sevineceği bir durum. E, herkes sokaklarda mutlu. Şimdi üç gün frekansımız çok yükseldi diye frekans, ülkenin frekansı artık çok yüksek değil. Yani bunun ne kadar uzun süre, örnek veriyorum ülke şey yıl üç yüz altmış beş gün, üç yüz altmış beş günün üç yüz günündeki frekansımız bizim için çok önemli. Yani beş gün çok yükseldik diye yükselmeyeceğiz. Hani pazar günü çok düşük e, olduk, her şey çok kötü olacak, çok yüksek olduk, çok güzel olacaktı değil. O yüzden e, benim insanlara tavsiyem ve e, çalışmalarda da anlatmaya çalıştığım şey, herkes hani her şeyden bağımsız, hani ben ülkeye katkı sağlayayım, ona katkı sağlayayımdan öte ben kendime ne kadar katkı sağlayabilirim, ben frekansımı ne kadar yükseltebilirim ya da e, benim böyle bir şey yapmam lazım en başta kendim için, ailem için, yakın çevrem için ve ülkem için deyip böyle bir sorumluluk bence benimsemesi lazım herkesin. E, dediğim gibi o kadar e, basit şeylerden frekans artıyor ki herkesin farklı, işte dediğim gibi bir kahve kokusu duyarsınız çok yorgunken biri size bir kahve getirir. O an her şey biter, bütün yorgunluğunuz gider. Kimisi çocuğuna sarıldığında gider, hani o an aklıma gelenler.
Görüşünüzü destekleyen bir yazarın bir cümlesini okursunuz, bir makalesini okursunuz.
Kesinlikle öyle.
Bu aslında çok doğru. Şöyle hissettim, hatırladım. Özellikle o depremin en yoğun acısını yaşadığımız günlerde televizyonlardan yüzlerce, binlerce kilometre öteden birinin canlı çıkarılması bile kısa bir süreliğine bizim o enerjimizi arttırıp bize bir mutluluk vesilesi yaratıyordu.
Evet.
Demek ki bu buradan hareketle de o frekans, her birimizin frekansının bütün topluma nasıl e, bir etkileşim yaratıp e, istenen olumlamayı e, getirdiği de o, o da bir e, örneklerden birisi.
Bence de.
O zaman burada e, şunun mu altını çizmek lazım? Evet, ülkemiz zor bir coğrafya. Evet, ülkemiz beş yılda yapılan e, aslında demokrasinin çok olağan bir yöntemi, dediğiniz gibi çok siyasete anlam yüklüyorsunuz dediniz, çok doğru.
Hı hı.
Aslında demokrasinin çok olağan bir yöntemini bu kadar hayat memat meselesi yapmadan tek tek hepimizin üstüne düşen birinci görev bu olsa gerek. Buradan hareketle e, toplumun e, olumsuz olaylarından e, sıyrılmak mümkün olacak. Burada ne yapmak lazım? Yani çünkü her hepimizin politik bir takım görüşleri var. Sosyal bir takım beklentileri var. Ekonomik bir takım kaygıları var. Bütün bunlardan sıyrılarak o toplum, toplumun üstümüze yığdığı o negatiflikten sıyrılmak için böyle belli başlıklar bize sunabilir misiniz?
Şöyle ben e, şunu söyleyebilirim. Şimdi yine bireysele geleceğim. Hepimiz bireysel gücümüzü çok küçümsüyoruz. Çok küçümsediğimiz için zaten korku çok büyüyor. Yani birileri bizi mahvedecek, öldürecek, işte hayatımızı değiştirecek vesaire korkusu.
Yaşanmaz hale getirecek.
Evet, yani hep bir dış güç, yani hep birileri bize bir şeyler yapacak. Kendi bireysel gücümüz yok. Şimdi e, biz eşimle de çok konuşuruz bu konuyu. Yani e, boş boş sürekli siyaset konuşuyoruz. Yani iki kişi bir araya geliyor. Hani şu anlamda boş boş, hani çok anlamlı olabilir. E, içtiniz kahvenizi, kalktınız, sonuç yok bir şey. Sadece konuşulduğu bir yerlere bir laflar gitti, evrene dağıldı ama eylem yok. Yani biz artık şunu yapmaya çalışıyoruz kendimizce. Biz bunun için bir şey yapabilir miyiz? Atıyorum bizi aşıyor. Biz çünkü siyasette değiliz vesaire ya da işte farklı görevler seçiyoruz.
Karar verici değiliz.
Ha, karar verici değiliz. Dolayısıyla hani dönüp dolaşıp kendi bireysel şeyimize e, odaklanıyoruz. İşinde en iyisini yapmaya çalışıyor, işimde en iyisini yapmaya çalışıyorum. Kendi bireysel olarak e, işte ne bileyim iyi insan olmaya çalışıyorum. İnsanları gülümsemeye gayret ediyorum. Benim de çok modumun düştüğü zamanlar oluyor ama biliyorum ki örnek veriyorum asansörde biriyle denk geldim. Sadece on saniye, yirmi saniye orada o insana gül, gülümsemek e, bambaşka bir şeyler açabilir orada. Hani bunların önemini algılayıp iyi insan olmaya çalışıyoruz. Yani e, hakikaten herkes bu gözle baktığında ya da çoğunluk diyeyim. Çünkü zaten e, birilerinin ciddi anlamda frekansının yükselmesi, e, daha doğrusu frekansın az miktarda bile yükselmesi ciddi anlamda bir topluluğu etkilediği için e, bu çok anlamlı. Yani hani bunu belki e, işte seksen milyonun hepsi yapmasa da kırk milyonu da yapsa çok iyi şeyler olacak. O yüzden ben kendi adıma işte çevremden başlayarak, işte biraz sosyal medyadan daha geniş bir çevreye çıkarak mümkün olduğunca etrafıma duyurmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten çözümün bu olduğuna inanıyorum. Her anlamda. Ee, sizinle biraz konuşma fırsatımız oldu. Hani ülkenin ekonomisinin dahi bireysel insanların e, doğru insan olmaya e, çalışmasıyla ve frekanslarından e, ne kadar sorumlu olduklarını ya da ne kadar önemli olduğunu anlayıp frekanslarına odaklanmalarıyla ilgili olduğunu düşündüğümden bahsetmiştim. Kesinlikle böyle düşünüyorum. Yani ülkenin ekonomisi, siyasi her anlamda baktığınızda ülkeyi kalkındırmak istiyorsak herkes bireysel olarak elini taşın altına koyacak ve konuşarak, sürekli yorumlayarak, yargılayarak sadece karşıt fikir negatif. Hani oturduk, sinirlendik, kalktık. Yaptığımız tek şey sürekli evrenin işte o evrensel bankanın negatif şeyine yatırım yaptık, kalktık gittik yani yattık evimizde. Hani arka planda negatif işleyecek. E, bahsettiğim bu.
Evet.
Yani bilinçli yaşamak lazım.
Yani e, o zaman bütün istatistikleri, şu ana kadar istatistikten kastım özellikle yapılan o seçim araştırmaları falan hepsini bir kenara bıraktığımızda e, Her iki kutbunda, her çeşitli partilerin birbirleri üzerinde yarattıkları o frekans düşürme girişimlerinin sonuçları yine herkesin bireysel e, tepkisiyle biçimlenecek aslında.
Seçim.
Dışsal etkilere karşı durmak mümkün. O zaman e, buradan biraz işin toplumsal kısmından biraz çıkıp e, insanların bireysel farkındalık konusunda e, neler yapabileceğine e, dönelim mi?
Hı hı.
Yani her birimiz kişisel olarak kendi yaşamlarımızda o farkındalıkları nasıl edinebiliriz? Ve o farkındalıklar gerçekten mutluluk getiriyor mu?
Şöyle, e,
Yani felsefik açıdan bu tartışmalı bir konu biliyorsunuz.
hı hı.
Farkında olmak daha çok mutsuzluk demektir.
Hı hı.
Farkında olmak daha fazla mutluluk demektir gibi bir felsefik tartışma da var.
Var. Hatta şey, cahil insan mutlu insan da deniyor çok <laughs> tabiri caizse.
Sizin bakışınız ne buna? Deniyor tabii tabii.
Ben şöyle söyleyeyim. Şimdi farkında olup hayatımıza yedirmediğimiz her şey bizi mutsuz ediyor. Ee, örnek veriyorum. Ne bileyim işte çocuk yetiştirmek üzerine kitap okuyor bir anne. İşte çocuğuna kızmak, işte onun özgüvenini kaybettirir vesaire falan filan ama kadın öfke problemi yaşıyor. Sürekli var ve çocuğuna çok kızıyor. Şimdi kitapta ne kadar zararlı olduğunu anlatıyor. E, kendi kendini tutamayıp öfke e, patlaması yaşadığında, belki de e, ne bileyim bunu çok sık yaşadığında oturup e, kendiyle kavga ediyor. Ben ne biçim anneyim, çok kötü anneyim. E, çünkü bunu çok duyuyorum hani etrafımdan da. İnsanlar sürekli kendini suçlu hissediyor. O yüzden bilmek bu anlamda yük. Bu kadarsa eğer.
Evet.
Ama e, bir şeyleri fark ettin. Aa, öfke çok kötü bir şey. Hani çocuğumun üzerinde öfke kötü bir şey. Benim çocuğuma daha öfkesiz, daha e, sakin bir alandan yaklaşmam lazım dedikten sonra gerekli eğitimi, hani benim ne, hangi, neye ihtiyacım var? İşte e, öfkemi yenmeye ihtiyacım var ya da işte sakinleşmeye ihtiyacım var, ne derseniz. Bunun üzerine odaklanıp bir eğitim aldığında, bir şeyleri çözdüğünde e, her şey kendiliğinden gelişmiş olacak. Yani e, demek istediğim, bilgiyi kendi hayatına yedirebildiğinde zaten farkındalık mutluluk getirecek. Ama yedirmezse bilmek, e, bilme o zaman hani e, çünkü öyle anneler de var. Çocuğuna sürekli bağırır ama ben anneyim tabii ki de bağıracağım der. Buna inanır. Doğrusunun bu olduğuna inanır ve çok mutlu yaşar. Ben çok iyi bir anneyim olduğuna e, inandığı için çok mutlu yaşar. O yüzden e, bilmek tabii ki de e, kötü bir şey değil. Çok güzel bir şey ama bilgiyi dışarıda bırakmamak lazım. İçselleştirmek lazım. İçselleştirdiğinde de muhteşem bir iç huzur getirdiğini e, size nasıl şu an hani kelimelerle ispat edebilirim bilmiyorum ama ben kendi yaşa- yaşantımda çok e, yaşadım.
Somut olarak deneyimlediğiniz bir şey.
Somut olarak deneyimledim. E, tabii ki de eğitimlerde kendi deneyimlerime de bahsediyorum, giriyorum. Hani burada e, vaktimiz kısıtlı. İnsanlara şöyle söyleyeyim, denemekten en azından zarar gelmez. İnsanlar denesinler. Sadece bir günlerinde sabah uyandıklarında şunu fark etseler, ben şu an e, hangi tarafa hizmet ediyorum? Negatife mi, pozitife mi? Nasıl bir ruh halindeyim?
Ee, eğer kötüyse, böyle modu düşkün, uyumamış, belki başı ağrıyor vesaire, e, bireysel olarak ne yapsam da frekansımı arttırsam, şunu bile ben öneriyorum yani bir müzik aç ve oyna. Çünkü inanılmaz frekansı arttırıyor mesela, hani belki bazı insanlar için çok geçerli değil ama dans etmek. Ya da hadi dans etmediniz, müzik dinlediniz, bilemiyorum yani herkesin farklı bir ilgi alanı var. Yani çok basit minicik dokunuşlarla o güne başlarken, daha kapıdan bismillah çıkarken frekansını en azından birkaç birim bile yukarı çıkarsa bambaşka geçecek günü.
Çok, evet.
Çok motive bir insanın işe gittiğini düşünün. Harika bir iş çıkaracak.
Verimliliği bambaşka olacak.
Bambaşka olacak. Yani bu da işte ülke ekonomisine katkı çok doğrudan baktığımızda. Yani hani tekrar aynı şeyi söylüyorum ama hani bireylerin kendi e, hayat kendilerini iyi tanımaları lazım. Benim ne motivasyonumu arttırıyor, frekansımı ne yükseltiyor, ne düşürüyor. Düşürenleri hayatımdan nasıl çıkartabilirim ya da nasıl değiştirebilirim? Ve e, nasıl yükselt sürekli bir e, frekans yükseltme e, yapabilirim şeklinde. Bahsetmek istediğim bu. Şunu e, söylemek istiyorum. Hani biraz da bununla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Mesela hani az önce söylediniz ya, siyasilerin birbirlerine olan e, tutumları da işte frekansı düşürüyor falan.
Kutuplaştırmaları, öfkeli çıkışları.
Kutuplaştırmaları, aynen öyle. E, şöyle bir şey çok güzel olmaz mıydı? Hani e, düşünsenize hani bir e, muhalefet partisi diyeyim, iktidarın yaptığı bir şeyi tebrik ediyor. Yani hani tamam her şey, bir şeyler kötü.
Bu bir frekans yükseltme aslında, doğru mu?
Kesinlikle öyle. Ya kutluyorum. Hani çok katılmıyordum ama muhteşem iş çıkardınız. Örnek veriyorum ya da tam tersi. Yani e, bizim işte az önceki sorduğunuz soruya gelecek olursam bizim bireysel olarak yapmamız gereken şey bu. İyiyse iyi tarafta onu alkışlayabilmek, kötüyü de bunun daha ilerini nasıl yapabilirim şeklinde kendimize bir soru sorup daha iyisini yapmaya çalışmak. İyiyi görmek, sadece iyiye odaklanmak. Yani en sevmediğimiz partilerin bile bugün ya da işte siyasinin ya da başka bir şeyin, kişilerin, tutumların mutlaka mümkün yani.
İyi bir yanı bulmak mümkün.
Ama her şey mi kötü? Biz o kadar ağır eleştiriyoruz ki. Ya da siyaseti de geçeyim, siyaset yapmayayım yani. Futbol. Yani hani bir maç oluyor, kötü oynayan kazanmış oluyor her zaman. Hep bir hakem tutuyor falan. Yani hani hiç mi güzel bir hamlesi olmadı, hiç mi güzel bir gol olmadı? Yani bunları görmek çok önemli.
Ve bu aslında bir, o tutum aslında insana başarısızlık olarak da geri dönüyor herhalde.
Yani iyi olan kesinlikle öyle. Hani bir maç izliyorsunuz, keyif almanız gerekiyor ama o kadar lanet okuyorsunuz ki, o kadar hani e, geriliyorsunuz ki belki yatağa yatıyorsunuz, uyuyamıyorsunuz o gece sinirden. Halbuki spor keyiftir yani hani güzel keyif almak için yap- izlenen bir şeydir. Ama onu bile negatifleştirebiliyoruz yani bunu başarıyoruz. Hani bahsettiğim bu ufacık ufacık şeylerden frekansımızı E, yani gece yastığa başımızı koyduğumuzda hani bir şey vardır ya, hani bugün ne yaptın? İşte bugün Allah için ne yaptındır hani doğrusu aslı, ama hani bunu kendim için, bugün ülkem için, bugün e, ya da toplum için ne yaptım gibi bir soru bile belki hani daha iyi olmak için ne yaptım gibi bir şey bile, çok basit bir şey bile insanın o gününü daha otokontrollü geçirmesine sebep olabilir.
Evet. Daha iyi olmak için ne yaptım sorusu bile, evet.
Hani aklıma şimdi gelen bir şey.
Evet.
Bahsettiğim bu.
Vallahi işin aslına bakarsanız e, meselenin bütün o planlamalardan, bütün o örgütlemelerden, bütün o ideolojik e, saplantıların hepsinden böyle biraz geriye çıkıp da aslında bütün e, bu süreçte başarılı olan insanın kendine odaklanan iyi duyguları, olumlu duyguları olduğunu düşünmek bana çok iyi geldi. Ben bunu bu, bu şekilde <laughs> yeniden bakmaya başladım.
Çok sevindim.
E, o kaostan, kaotik havadan e, biraz sıyrılıp. Bir de e, şöyle bir deneyimimi paylaşmak istiyorum size. Ben e, geçtiğimiz yıllarda bir yerde okudum. Özellikle frekansın düşük olduğu e, ya da işte moralinin bozuk olduğu bir anda e, yapılması gerekenler böyle belli başlıklar altında sıralamıştı yazar. Ve onlardan bir tanesi şuydu. Gereksiz yere gülümseyin. Kocaman gülümseyin. Beyin bir süre sonra bu güldüğüne göre kötü bir şey yok ortada herhalde diyecek. Çünkü o fiziksel etki beyne bir sinyal olarak tersten gidecek. Ve beyin duygular, duygu merkezini de uyaracak. Duygu merkezi de bundan etkilenecek ve o olumsuz duygulardan sıyrılacak. Bunu e, deneyimlediğinde bile olumlu etkileri oluyor. Tabii bu konuştuğumuz şeyler bizim aslında bir yönüyle irrasyonel şeyler. Rasyonel yaşamın bizi kuşatmışlığı çok daha sert. Evet. Ama onların içerisinden çıkıyor olmak zaten e, işin e, tamamlanmış benlik e, dediğimiz e, mesele zannediyorum. Umuyorum önümüzdeki günlerde e, olumlamayı yapan ve ülkenin geleceği için en olumlu düşünen e, insanların frekansı kazanmış olsun. Ve e, önemli olan da e, hayat, her birimizin hayatında e, o olumlamaya, farkındalığa e, odaklanmak bir alışkanlık, bir mecburiyete dönüşsün. E, programı toparlarken eklemek istediğiniz şeyleri de alayım Bahar Hanım.
Eklemek istediğim aslında şöyle bir bakayım, notlar almıştım. Ha, şöyle bir şey eklemek istiyorum örnek olması açısından benim çok hoşuma gittiği için. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün geldikleri gibi giderler meşhur e, sözünü örnek vermek istiyorum. O dönemki e, konuyu uzatmayayım, hani kaosu ve zor durumu hani herkes biliyor ve aynen öyle İngiliz donanması gelmiş İstanbul'u e, kuşatmış vesaire.
İşgalin başladığı gün,
Yani her şeyin bu kadar sıkıntılı, hani bugün baktığımızda çok daha rahat bir hayat dediğimiz, fakat belki de aynı kaosu yaşıyoruz ya da öyleymiş gibi hissediyoruz.
evet.
Ama tek bir sözüyle e, nelerin değiştiğini çok iyi de biliyoruz.
Hatta üstünden yüz yıl geçtikten sonra hala bize moral veren bir cümle.
Bugünlere gelmek hala yaşıyoruz. Aynen öyle. O yüzden e, frekansın ne kadar önemli olduğunu bu en azından bu sözü hatırlayarak e, insanlar e, belki motive olabilirler. Bunu eklemek istedim.
Naçizane fikirlerim inşallah e, olumlu bir katkısı olur topluma.
Çok teşekkür ederiz. Çok değerli görüşleriniz ve bize moral veren anlatımınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Norm Haber'in değerli izleyicileri, bugün bir norm kültürü daha birlikte tamamladık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.